Evet, burada kaç tane nokta vardır sorusuna. Bakın hep şu üç tane nokta sabit kalıyor. Şu üç nokta, iki tane üç tane nokta oluyor ve iki tane de ayrıyetten oluyor. Burada ise bir, iki, evet şu üç noktayı değerlendirdiğimizde üç tane üç nokta artı iki tane yine kalıyor. O zaman bunu şöyle örüntü olarak üç artı iki birinci şekli, üç artı iki ikinci şekli, iki tane üç artı iki, üçüncü şekli aynı şekilde üç tane üç artı iki şeklinde yazarsak, o zaman on adımdaki şekillerde oluşan mavi nokta sayılarının toplamı onuncu adımda, ilk on adımda üç olduğunda üç geliyor, iki olduğunda iki geliyorsa on olduğunda on çarpı üç artı iki tane oluşacaktır. Toplamı ise bunların, burayı üç parantezine alacak olursak üç parantezinde birden ona kadar sayıların toplamı on çarpı on bir bölü iki artı birden ona kadar on tane burada şekil vardır. on tane ikinin toplamı da yirmidir. Evet, buradan on ile iki sadeleşirse beş, beş kere üç on beş, on beş ile on biri çarparsak yüz altmış beş, yirmi daha yüz seksen beş çıkacaktır sonuç. Cevap da A şıkkıdır.